Arkadaşlar, telefona veya tablete nasıl imleç yükleyebiliriz? Mouse'un veya imleç ikisini diyebiliriz. Şarjımı hemen yapmam gerekiyor.
Belki de dahi kız kardeşim yavaşlatan bir koku geliştirebilir.
Hemen ayarlara geliyoruz.
İşte benim bulduğum yavaşlatıcı içeriklerin listesi.
Ayarlarda nerede? Bakın, erişilebilirlikler var. Ona basıp etkileşim ve yetenek var. Ona basın. Burada yardım menüsü var. Yardım menüsünü açıyorsunuz. Bakın, bu gelecektir. Hemen buradan çıkıp bakın bu gelecektir. Bakın bu gelecektir. Ona basınca bakın bir yana basıyorsunuz. Bakın burada var.
Yapmamız gereken tek şey Lady Lavanta'nın tarifini takip etmek. Acaba bana
Altta görürsünüz, bakın. Böyle açılıyor ya. Ha bakın böyle açılıyor. Buraya basınca imleç yazıyor. İmleçe basınca istediğiniz yöne yazabiliyorsunuz ve bakın artık imleç var. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay. Kapat.